Dinleyin, ben Koca Seyit. Tarih yalan söylemez, yakışmaz yalan bize. Bir topun mermisiyle düşman getirdim dize. Annem Emine Hanım, Abdurrahman babamdı. Atama layık olmak işte bütün çabamdı. 1800 sonunda Çamlık köyünde doğdum. Göğsümdeki imanla nice karanlık boğdum. Yoktu okumam yazmam, Kur'an'ı biliyordum. Çağlasa göz pınarım, onunla siliyordum. Derken koptu fırtına, adı Balkan Harbi'ydi. Nice fidan can verdi, gördüm al kan harbiydi. Ben köylü çocuğuydum, hem gürbüzdüm hem civan. Namıma koca dendi, Koca Seyit Pehlivan. Köyüme dönme vakti gelirken yavaş yavaş, 3 koca yıl geçmişti bittiğinde bu savaş. Yine mahşer gürledi, nihayet sustu derken, bayramım var demeye vakit daha çok erken. 130 gün sürer mi 130 kara gece? Ya istiklal ya ölüm, dillerde hece hece. Sahibini bilmeden geldikleri bu diyar, dağı başka dumanlı, göğü başka bahtiyar. Zulme yeminli kafir duruyor karşımızda. Susacak mı ezanlar 1000 yıllık arşımızda? Akın akın düşmanlar kapımıza dayandı. Sabah vakti ezanla Seddülbahir uyandı.
Kara taşlar sarıyor analar kucağında. Tekbir, tekbir sesleri peygamber ocağında. Bu tükenmez çileyi sabırlarla ördüm ben. O gece rüyamdaydı, Ehli Beyt'i gördüm ben. İnzivaya çekildim, gözyaşı döküyordum. Keferenin kalbini tekbirle söküyordum. Yarenlerim, yarenlerim aç, susuz, yarenlerim yorgundu. Koca boğaz diz çökmüş, heybetiyle durgundu. Nerede böyle bir tufan, nerede böyle bir savaş? Mehmetçik şehadeti bekliyor, yavaş yavaş. Her yaştan yiğit vardı, 20'sinde, 40'ında. Bir topun çelik zırhı kahır çeker sırtında. Kulağımda bir ayet Rahman'ın bestesiyle, hemşerisi Sabri'nin o Davudi sesiyle, Morto koyu uyandı şafak vakti ezanla. Duyduk, namaza durduk, oğul, uşak, kızanla. Hayale dalar iken kimi görsem çağırdım. Dev bir gülle göründü, siper diye bağırdım. Okyanus denen gemi birden ölüm kusmuştu. Tüm batarya kaybolmuş, tüm kuzular susmuştu. Her yere dağılmıştı kafa, gövde, el, ayak. Kalkmaya çalıştıkça olmaz dedi sol ayak. Rabbim yardım et diye birkaç adım sürüdüm. Bir harbi demiriyle usul usul yürüdüm. Bataryada kalmadı bir tek damla gözyaşı. Gözüm birden ilişti, şükür Hilmi Yüzbaşı.
Mecidiye şehitlik onurunu almıştı. Sonra birden gördüm ki Niğdeli sağ kalmıştı. O gemi ağır ağır boğazı bölüyordu. Denizler kan ağlıyor, donanma gülüyordu. Bir kez daha göz dikip bataryayı seçseydi, Ya Rab, Ya Rab neler olmazdı şu boğazı geçseydi. Bir bendim, bir Niğdeli. Mermi bizden büyüktü. Haydi Allah, Bismillah, bu ne kutsal bir yüktü. Rabbim bana güç ver de düşmanımı güldürme. Bir olan vatanımı parça parça böldürme. Beni mahcup eyleme bayrağımdaki aya. Sensiz bu koca mermi nasıl kalkar ayağa? Bir yanımda evliya, bir yanımda Yunus'tu. Okyanus denen zırhlı bir damla okyanustu. Şehitlerin duası bana güç katıyordu. Şükür sana ya Rabbi, okyanus batıyordu. Bu boğazda boğuldu düşmanın ihtirası. Bizlerden hediyedir Çanakkale mirası. Havran'da garip kalmış, silinmiş mezar taşı. Üstünde tarih yazar, işte, işte Seyit onbaşı. Kalk, kalk konuş koca Seyit ama sitem zikretme. Bizler seni terk ettik, sen bizleri terk etme. Sen bizleri terk etme.